Arkadaşlar bugün sizlere 200 ülkeden aktif abonesi olan, 2022 yılında Ben Glinsky tarafından kurulan, 2023 yılında abone olan kullanıcılarına tam 50 milyon dolar ödeme yapan muhteşem bir e-ticaret firmasından bahsedeceğim.
The opportunity is so big. So that's
Keşke 2 sene önce fark etseymişiz diyebileceğiniz Live Good 2 yılda tam 1,5 milyon üzerinde abone sayısına ulaştı. Live Good abonelik modeli ve sağlıklı yaşam üzerine inşa edilmiş bir wellness şirketidir. Aslında çok kısa bir örnek vermek gerekirse Live Good e-ticaret platformuna abone olan kullanıcılarına ürünlerini zorla sattırmadan dünyadaki tüm firmalardan ayrışan algoritması ile abonelerine para kazandırmayı hedefleyen bir şirket olarak öne çıkıyor. Çok zekice olan bu hamlede önce ben aboneme kazandırayım, sonra benim abonelerim benden zaten ürün alıp Starbucks gibi reklamımı yapacaklar düşüncesiyle dünyada birinci sıraya oturmasını sağladı. Ve gerçekten aboneler yıllar içinde ürünleri almaya başladılar. Ve bu düşünce sayesinde Business Home'da dünya sıralamasında hızla büyüyen ve abonelerine en çok kazandıran şirketler arasında birinci sıraya yerleşti. Bu sayede dünya çapında bilinirliğini daha üst sıralara yükseltip abone olan kullanıcılarına özel olarak isteyen kişilerin Live Good ürünlerini daha basit ve daha uygun fiyatta almasına olanak tanıyor. Livegood'u diğer şirketlerden ayıran en büyük özelliği ürün satmasanız bile bir kereliğine mahsus 50 dolar ödeyip sadece abone olup ve çok uygun bir bütçeyle her ay 10 dolar aktiflik ödeyerek şirketin büyümesiyle ve hattınızın dolmasıyla beraber ciddi kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Mesele burada ürün satmak değil, bu sistemin mantığını kavramak. Ürün almasanız, satmasanız bile kariyer alabiliyor, kazanç elde edebiliyorsunuz. Bu tamamen zamana, sizin çalışmanıza ve sponsorunuza da bağlı olarak ilerler. Şimdi gelelim kazanç planına. Abone olan tüm kullanıcılar dünyada eşi benzeri olmayan LiveGood'un kendi algoritmasında yerini alırlar. Ve sizden sonra abone olan kullanıcılar sizin alt hattınıza yerleşir. Bu videoyu izleyenler LiveGood'u erken duyduğu için çok şanslı olmalı. Doğru ve çalışkan bir sponsor ile çalışmanız hayatınızı değiştirebilir. Sponsorunuzun ve onun sponsorunun veya sizin tavsiye ettiğiniz tüm abonelikler fırsatı erken değerlendiren kişilerin alt ekibine sistem tarafından müdahale olmadan otomatik yerleştirilir. Kimsenin hakkı yenmez. Evet, çalışan LiveGood'u tavsiye eden çok daha fazla kazançlar sağlar. LiveGood'da 50 dolara abone yaptığınız her arkadaşınızdan bir kereliğine mahsus 25 dolar yani %50 kazanç sağlarsınız. Ekip kurmak isteyen kişiler bu konuyu sponsorunuzla birebir konuşabilirsiniz. Siz aboneliğinizi 10 dolar verip her ay devam ettirdiğiniz sürece burası çok önemli. Yavaş yavaş hattınız yüzlerce binlerce ekip arkadaşınız ile dolabilir.
Ama tavsiye etmeyen kişilerin hatları yavaş ama zamanla dolar. Biri hızlı büyür, diğeri 6 ayda 1 yılda büyür. Ama ekip yapmayan da bu firmada aylık 2046 dolara kadar kazanç sağlayabilir. Şirketin bize sunduğu en güzel imkan yıllar içerisinde hattınız siz ayda 10 dolar aktifliğinizi sağladığınız sürece yavaş yavaş dolacaktır. Türkiye'de daha 2000 kişinin bu firmada olduğunu tahmin ediyoruz. Gerisini siz hayal edin. Abone olduğunuz günden itibaren 12 derinliğe kadar hattınız açık olur ve 12 derinliğe kadar hattınız zamanla dolduğunda 2046 dolar her ay kazanç sağlayabilirsiniz. Ufak bir matematik yaparsak bir yılda veya 2 yılda ister siz abone yapın ister sponsorunuz fark etmiyor. 8000 aktif aboneye ulaşırsanız her ay 2046 dolar kazanırsınız. Hattınızın dolmasına gerek kalmadan da sponsorlarınızın ve sizlerin ekstra çalışma hızına da bağlı olarak hattınıza dahil olan her bir aboneden 0,25 dolar kazanç elde edersiniz. Yani arkadaşlarınızı dahil etmeseniz bile hattınız dolabilir ve para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ama sizler de bu fırsatı arkadaşlarınıza bahsederseniz daha hızlı ve daha fazla kazançlar sağlayabilirsiniz. Hattınızda abone olan kişiler her ay 10 dolara aktiflik yaptığında %2,5 gelir elde edersiniz. Aktiflik yapmayan kullanıcılar hattan otomatik düşer ve bir alttaki abone yukarı çıkar. Bu yüzden herkes aktifliğini unutmuyor. Algoritma asla affetmez. Hatta çoğu arkadaşımız yıllık abonelik yapmaya başladı. Üstelik kariyer almanıza bile gerek olmadan, ürün satmadan hattınız algoritma tarafından otomatik doluyor. Eğer kariyer alırsanız 15 derinliğe kadar hattınız açılır ve ayda 46.000 dolara kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Birinci ay hattınıza abone olan 5-10 kişiyi görebilirken ikinci ay bu rakam 50-100'lere çıkabilir. Belki 3-4 ay sonra da rakamlar artabilir. Aylarca, yıllarca pasif gelir elde edebilirsiniz. Yanlış duymadınız. Türkiye'de daha 2000 abonesi olan bu projede siz bu videoya denk geldiğinizde 10.000. 100.000. abone dahi olsanız daha çok yeni olduğu için çok şanslı olabilirsiniz. Zamanla bir senede çok ciddi kazançlara ulaşabilirsiniz. Bazen fırsatları erken değerlendirmek gerekir. Size bu videoyu gönderen sponsorunuzdan ne kadar erken abone olup LiveGood'da yerinizi alırsanız diğer kişilerden o kadar önde olursunuz. Hatta siz şu an videoyu izlerken bazı arkadaşların hatları dolmaya başlamış olabilir. LiveGood'a nasıl dahil olabilir sorusuna sanırım artık gelebiliriz. Eğer sponsorunuz tarafından bu videoya geldiyseniz lütfen sponsorunuzdan davet bağlantısını almanızı rica ediyorum. Unutmayın, sponsorunuz sizin geleceğinizi şekillendirebilir ve bir kişi hayatınızı değiştirebilir. Şimdi gelelim abone olmaya. Eğer sponsorunuz yoksa sosyal medyadan videoyu görüp bu videoya denk geldiyseniz videonun aşağısına açıklama bölümüne bıraktığım kayıt linkinden ekibime dahil olabilirsiniz. Ekranda gözüken telefon numarasından Çok yoğun olabileceğim için WhatsApp'tan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi nasıl Live Good şirketine dahil olabilir, nasıl üyelik işlemlerini oluşturabilir ve nasıl abonelik işlemlerini başlatabilirsiniz ona göz atalım. Açıklama kısmında bıraktığım kayıt linkine tıkladığınızda açılan sayfada karşınıza çıkan ekranda en üstte isim, orta kısımda soyisim, en altta mail adresinizi yazıp kırmızı butona tıklıyoruz. Bizi direkt back office'e atacaktır. Eğer aktifliğinizi hemen yapmak isterseniz bu ekranda yeşil butonda pozisyonunuzu kilitleyin yazısına basıyoruz. Sayfayı Türkçe'ye yukarıdan çevirebilirsiniz. İlk yapmanız gereken solda kişisel bilgi yazan yerin altında artı 90 diyerek telefon numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonra bir altında bizden bir kullanıcı adı istiyor. Firmaya giriş yaparken kullanıcı adıyla giriş yapıyoruz. Buraya bitişik Ü, Ç, yumuşak G olmayacak şekilde bir kullanıcı adı yazıyoruz. Yanına rakam eklerseniz daha garanti olacaktır. Örneğin Tikoy 10, Trend 20 gibi ya da oyun oynuyorsanız oyunda kullandığınız bir kullanıcı adı olabilir. En sağ bölümde ise adres bilgilerinizi eksiksiz doldurmanızdır. Hangi ülkeden videoyu izliyorsanız ülkenizi seçip isim kısmına isim soyisim yazıp gene yumuşak G, Ç, Ö gibi kelimeler kullanmadan bir alt kısmına adresinizi girmeniz gerekiyor. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız şehri bulunduğunuz şehri yazıp eyalet il kısmına TRY yazmanız ve posta koduna şehrinizin posta kodunu yazmanız gerekiyor. Sayfayı biraz daha aşağıya indirdiğinizde sol menüde iki adet aynı şifrenizi oluşturmanız ve sağ tarafta ödeme yöntemini ister kripto olarak USDT ya da banka kartı veya kredi kartı ile ödeme bölümünü seçebilirsiniz. Bir aşağıya indiğinizde en sağda en aşağıda yeşil renkte copy yani gönderim adresini kopyala yazan yere basmanız yeterli olacaktır. En son üyeliği solda seçerken birinci seçenek yani en üstteki seçenek seçili olacak. Buraya tekrar değineceğim. Yıllık abone olmak da önemli. Algoritmada eğer aylık 10 dolara aktifliğinizi unutursanız hattan düşüyorsunuz. Sonra aynı yere bir daha asla gelemezsiniz. Bu yüzden çoğu arkadaşımız yıllık abone yapmaya başladı. Hattan düşmemek çok önemli. İsteyen kişiler ben her ay aktiflik yapmayı unutabilirim, en iyisi ikinci seçeneği seçip yıllık abonelik yapayım diye de düşünebilirler. Bu tamamen size kalmıştır. Yukarıdaki seçenek yani birinci seçenek 50 dolar, ikinci seçenek ise 100 dolardır. Birinci seçeneği seçtiğinizi varsayarsak ve aşağıda devam edip aboneliğinizi 50 dolara başlatabilirsiniz. Sonra tüm bilgilerinizi doldurduktan sonra en aşağıda devam et butonuna tıklamanız yeterli. Çıkan ekranda hata alırsanız kullanıcı adınızda bir hata ya da bankanızın yurt dışı alışverişe kapalı olması hatası alabilirsiniz. Hata almadığınızı varsayarsak çıkan ekranda devam ederek üyeliğinizi aktif etmiş olursunuz. Aktiflik eğer gerçekleştiyse en son herkesin unuttuğu bir ayarı daha yapmamız gerekiyor. Menüden Yukarıdan 3 çizgiye basıp sayfayı Türkçe'ye çevirip kazançlarım kısmına tıkladığınızda ortada yer alan komisyonları kredi cüzdanına aktarın butonuna tıklayıp en alttaki kutucuğu işaretleyip devam etmeyi sakın unutmayın. Sonra kazançlarım nereye düştü diye sağa sola çok bakınabilirsiniz. Benimle çalışmak isteyen videonun açıklamalar kısmındaki link ile aboneliğini ve aktifliğini yapan kişiler videonun aşağısında veya içinde bıraktığım WhatsApp'tan bana ulaşabilir. Eğer ekibimde yer almak, birebir iletişimde kalmak isterseniz ekibimizin olduğu Telegram kanallarımıza sizlere de kaydedebilirim. Haftaya paylaşacağım videoda bir ay sonra her ay aktiflik nasıl yapılır, geri kalan kazanç modelleri nasıl kariyer atlarım gibi konularda değineceğim. Ve şunu asla unutmayın, güzel şeyler zaman alır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.